Merhaba, bugün size Hunter selenoid vanalar hakkında bilgi vereceğim. E, Hunter selenoid vanaların e, P G V, I C V ve I B V olarak üç tipi var. E, P G V tarzı e, selenoid vanaları genelde kullanıyoruz biz. E, I C V ve I B V e, üst modelleri bunların. E, I C V daha yüksek basınçlara dayanıklı, I B V de e, pirinç alaşımdan yapılmış çok çok dayanıklı vanalar. E, hepsinde Hepsini kontrol eden e, bu bobinler var. E, bobinler genelde üzerinde e, gelen bobinler e, elektrikli tip kontrol e, panelinin çalıştırdığı yirmi dört volta dayanıklı e, e, A C bobinler, A C bobinler. E, bunlar ikisi de kırmızı e, kablolu çıkışlıdır. E, siz pilli sistem yapacaksanız eğer bunu e, latching bobinle değiştirmeniz lazım. E, latching bobinlerde de e, iki tane e, gene çıkış var. Bir tanesi siyah, bir tanesi kırmızı olacak şekilde. E, bu dokuz voltla çalışıyor. Yani pilli tip e, yapacaksanız eğer sadece selenoid vananın üzerindeki e, bobin kısmını değiştiriyorsunuz. Bunu yuvasından yavaşça gevşeterek çıkartıp e, diğer bobininizi yerleştirirseniz e, sisteminiz pilli sistem haline gelir. İlk önce bu e, bobinin çalışmasıyla ilgili bilgi vereyim. Şu an e, elimdeki bobin pilli bir e, kontrol ünitesine bağlı. E, nasıl bir komutla nasıl bir hareket yaptığını ve selenoid vanayı nasıl açtığını göstereyim. Şu uç kısmındaki beyaz kısma dikkat edin. E, o beyaz kısma e, kontrol panelinden uyarı geliyor ve e, sistem bu şekilde geriye çekerek e, suyun geçişini sağlıyor. E, sulama bittiği zaman da e, kapatayım ben saatten. Bu şekilde bir e, ileri doğru itme hareketi yapıyor ve suyun geçişini engelliyor. E, bu kadar küçük bir elektromanyetik hareketle e, bu sistemden nasıl e, su geçişi sağlanıyor veya e, durduruluyor. E, bunu görmek için e, daha sonraki videolarda sistemin nasıl çalıştığını anlatacağım. E, çünkü e, sonuçta bu bir inç e, bir e, su geçişi sağlanıyor. Daha büyükleri de e, var bunun. E, daha büyüklerinde de e, gene aynı bobin aynı etkiyle su geçişini nasıl sağlıyor, e, nasıl bir etkiyle sağlıyor onu göstereceğim. E, şimdi e, sistemi ilk önce e, manuel olarak açmayı göstereyim. Bu bobinlerimizin üzerinde e, özellikle şu e, elektrik tip bobinin üzerinde gözüküyor. E, bir bölü dört turn olarak yazıyor bakın. E, siz bu bobini e, yerinde takılı olduğunu düşünün. E, bunu çeyrek tur e, döndürürseniz e, eğer gevşetirseniz e, sistem manuel olarak su geçişi sağlar ve su akış yönünde e, size e, su verir. E, bu dahili olarak bu sistemi manuel açmak e, anlamına geliyor. E, bir de şurada şu kısımda e, bir e, çıkıntı var. Buradan da harici olarak sistemi gevşeterek açıyoruz. Bunu gevşettiğimizde buradan bir miktar su çıkışı olur ama sistem de e, manuel olarak su geçişi sağlanmış olur. Bu P G V yüz bir modeli. P G V yüz ile P G V yüz bir arasında sadece bu debi kontrol e, seçeneği var. E, bu e, ortadaki kısmı gevşeterek veya açarak debi ayarını yapıyorsunuz. Bu şekilde e, sistemde e, ilk önce temizliği ile ilgili bilgi vereyim. Temizliği yapmadan önce bunu e, bobinini çıkaracağız yerinden. Bobinini çıkar e, gevşettiğimizde su geçişi sağladığından e, su e, geliş vanasını kapatmamız lazım. E, genel itibariyle bütün e, selenoid vanalarda su geçiş yönü sabittir. Onu da göstereyim bu aşamada. E, şurada bir ok işareti görüyorsunuz. Hepsinde e, su geçiş yönü e, ne göre bağlantı yapılmış olması gerekiyor. E, su giriş kısmı bu taraf, e, çıkış kısmını bu taraf olarak gösteriyor bu vanada. Hepsinde e, geçiş yönü gözüküyor. E, bu bobini e, gevşetip çıkarıyoruz yerinden. E, üst kısmında görüyorsunuz e, dört adet vidası var bunun. E, bu vidalar e, model yükseldikçe, yani daha büyük çaplara çıktıkça vida sayısı artıyor. E, bir inç modellerinde, bu modellerde e, yeni tiplerde kavanoz kapak e, tipleri de çıktı. E, yani döndürülerek açılıyor onlar. E, bu vidaları e, yok üzerinde. E, döndürülerek açıyorsunuz ve e, sistemi temizledikten sonra tekrar kapatabiliyorsunuz. E, bu vidalara dikkat ederseniz hem e, düz e, uçlu hem e, yıldız uçlu, e, hem de dış kısmından dış kısmındaki bölmeden e, dikkat ederseniz e, bijon uçlu, yani anahtarla açabileceğiniz e, sistem mevcut bu vidalarda. E, genel itibariyle bu e, yuvayı bozmamak için e, böyle anahtar tipli, bijon uçlu tipli sistemlerle açmanızı tavsiye ediyorum. Bunları gevşeterek kapak kısmını kapak kısmını çıkaracağız. E, bunların biraz daha yeni modellerinde e, bu vidalar kaybolmasın diye vidaları çıkmaz halde getirmişler. Yani buradan vidayı yerinden çıkaramıyorsunuz. E, kapağı açtıktan sonra bir yay çıkıyor karşımıza. Daha sonra bir e, diyafram kısmı çıkıyor. Diyafram kısmını çıkarıyoruz. Ve bir beyaz e, filtreli delikli bir parça çıkıyor. Ve gövdeye ulaşıyoruz. Yani şunları kenara aldığımda selenoid vananın parçalarını bu şekilde görüyoruz. Ana gövdesi, bu beyaz filtreli kısım.
Diyafram kısmı, yay ve kapak kısmı. Bu şekilde. E, genelde bu e, sistemin e, eğer ki bir tıkanıklık, bir problem varsa bu diyaframın e, çok hassas ince e, şeyler bunlar. E, arasına takılıyor ve e, su, minik minik su sızıntısı sağlıyor. E, o da e, fıskiyelerden e, bir kaçak e, varmış hissi, hissi oluşturuyor. E, veya bazen aç, açmaz, bazen de kapatmaz bu sistem burada bir tıkanıklık varsa. Genelde e, şu iç kısmında, bu boşluk kısmında e, görüyorsunuz. E, orada taş birikintileri olur, minik kum tanecikleri falan olur eğer ki bir tıkanıklık varsa. E, buradaki e, vanayı açarak, e, çok kısık açarak buraya e, su getirip buradaki e, pislik taş parçalarını temizliyoruz. Ondan sonra da tekrar sistemi kapatıyoruz. Sistemi kapatırken söktüğümüz sıranın tersine göre ilk önce bu beyaz parçayı koyuyoruz. Daha sonra bu e, diyafram kısmını yerleştiriyoruz. Diyafram kısmını yerleştirirken şu kısımdaki e, çıkıntıyı aynı e, çıkıntıya denk gelecek şekilde güzelce oturtmanız gerekiyor. E, farklı bir şekilde oturtulursa bu contaya zarar verebilirsiniz ve e, conta zarar görürse gene e, sızıntı işlemi devam eder. E, P G V yüz, yüz bir veya kavanoz kapak olan kısımlarda da e, bu parçaların hepsi aynı parçalar. E, yani birbirleri arasında değişim sağlayabiliyorsunuz. Bu e, arızalı parçayı sadece değiştirerek gövdesini veya diğer parçalarını değiştirmeden, yani bu sistemi sökmeden e, aynı şekilde e, tekrar takabilirsiniz. Daha sonra yayımızı yerleştiriyoruz. E, hepsinde bir yay oluyor bunların. E, en sonunda kapak kısmını takıyoruz. Kapak kısmını takarken de gene e, az önceki e, diş kısmını buradaki bobini taktığımız e, kısma denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. E, sonra e, araba lastiği sıkar gibi e, çaprazlı olacak şekilde çok aşırı derecede zorlamadan önce sıkıyoruz. Güzelce hepsini biraz sıktıktan sonra tekrar daha sık hale getirerek sıkabiliriz. Bunu bir tanesini çok fazla sıkıp sonra diğerlerini sıkınca e, bazen o e, iç kısımdaki contada bir, bir zorlama, bir e, sıkıntı oluşturabiliyor. O yüzden çaprazlı sıkmak e, ve daha sonra daha da e, biraz daha sık hale getirmek e, önemli. E, en sonunda da tekrar bobinimizi bu yuvaya yerleştirerek, e, diş kaptırmadan güzelce yerleştirerek e, sistemi tamamlamış oluyoruz. Bunu yerleştirmeden önce de bunun içine de kontrol ederseniz e, içinde de gene taş e, vesaire pislik olmasın. E, kapattığınızda e, sistemi hazır hale getiriyorsunuz. E, tekrar bu sisteme su verebilirsiniz. E, su e, verdi, verirken e, vanayı çok yavaş açıp kapatmanız önemli. E, bu sistem, buradaki parçalar çok dayanıklı malzemelerden yapılmış ancak e, sistemin bir önceki parçalarında veya diğer kısımlarında e, koç darbesi diyorlar buna. E, ani olarak suyu açtığınızda çok hızlı bir şekilde e, suyun gelmesi bütün sisteme e, zarar verebilir. E, açıp kapatırken özellikle vanayı e, yavaş yavaş açıp yavaş yavaş kapatırsanız e, sistem daha sağlıklı, güzel çalışacaktır. E, bu selenoid vananın e, temizliği e, bu şekilde yapılıyor.